beş Şubat iki bin yirmi bir. Bu arada gözlüğüm hep düşüyor, böyle böyle oluyor. Gıcık oluyorum. Bir türlü vakit bulup gidemedim gözlükçe. beş Şubat iki bin yirmi bir düşünüyorum hangi gün? Ha, Cuma gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bugünün introsuyla alakalı ne söyleyecektim diye düşünüp zaman kazanmaya çalışıyorum. Heh, buldum. Ee, bazı arkadaşlar merak etmiş olabilirler. Kahvemi içtim. İki bardak kahve içtim arkadaşlar. Yani iki bardak derken Türk kahvesi fincanı boyutunda bardaklarla e, fincan yani öyle diyelim. Çünkü e, Fransa'da espresso içilir. Bazı arkadaşlar o bir önceki söylediğimden yola çıkarak şey demişler, Nescafe falan yazmışlar da. Nescafe arkadaşlar içilmiyor Fransa'da. İçilmez. E, Nescafe kahve statüsünden çıkartılmıştır. Evet, Fransa Anayasası'nda bir K H K ile anayasadan çıkartılmıştır. Onun tekrar kahve statüsüne alınması e, düşünülemez, teklif dahi edilemez. O kadar adi bir kahvedir. on yedi yıldır Fransa'dayım ben. Bir kez olsun, bak bir kez değil yarım kez olsun Nescafe içmemişimdir. E, dolayısıyla Fransa'ya falan gelirseniz, İtalya'da daha keza öyle. Sakın Nescafe'den falan bahsetmeyin. Bir Türkiye'linin evine gittiğinizde veya bir Türkiye'li size geldiğinde çay yerine ona sallama çay yaptığınızda tepkisi ne olacaksa burada da Nescafe için aynı şey olacaktır. Nescafe bir kahve değildir arkadaşlar. Sulandırılmış bir şey, aroma yani kahve aroması gibi bir şey diyelim. İkinci şey de, ulan çok önemli bir şey söyleyecektim ya. Şimdi tekrar çekmek istemiyorum bu bölümü, unuttum ya. Ne diyecektim ya? Ha, ikinci şey de şuydu arkadaşlar. Bazı e, arkadaşlar yorum yapıyorlar e, YouTube'da. O yorumların silindiğini görüyorlar. Normal. Ee, YouTube'un bir spam özelliği var. Bunu ben belirlemiyorum. Yani küfür edildiği zaman mesela bazı küfürler var. Onları yaz zaman direkt zaten siliniyor onlar. YouTube tarafından siliniyor. Ama bazı şeylerin niye spam'a düştüğünü ben de anlamıyorum. Hatta bazen mesela bir yoruma ben bir yorum yazıyorum. Kendi yorumum bile spam'a düşüyor. İçinde olumsuz bir şey yok. Mesela arkadaş yazmış, tebrikler abi işte başarıların devam ediyor mesela, sallıyorum. Onu bile spam'a atmış. Yani niye spam'a attığını bilmiyorum. Neyle alakalı. Dolayısıyla ben silmiyorum. Bana yapılan küfürleri bile silmiyorum. Dikkat edin. Eğer sadece YouTube'da yorumlarda üçüncü bir kişiye, mesela bana yorum yapmış birisine gelip birisi küfür ediyorsa onları siliyorum ancak. Bana bile öyle hakaretler falan ediyor şeyler, işte o aktörler falan geliyor. Onları bile silmiyorum arkadaşlar. Bu YouTube'un bir spam özelliği. Benden kaynaklanan bir şey değil. Ola ki bir gün yazdığınız yorumu göremezseniz diye söylüyorum. Sesli Gazete'ye geçelim. Siz de işte like mak ne varsa elinizde onlardan yapıştırıverin.
Evet, Gestapo şefiyle başlayabiliriz. Bir televizyon programına katılmış, orada konuşuyor. dört beş demeci var yani bununla alakalı. Pek çok şey söyledi. O habere de geleceğiz, o meşhur söylediği şeye. Ee, demiş ki mesela bir yerde iki bin yirmi yılında sosyal medyada bana gelen hakaret, küfür ve aşağılama sayısı on beş bin iki yüz kırk sekiz. Adam hakikaten sayaç memuru. Ben buna sayaç memuru diyorum. Öyle ama yani on beş bin iki yüz kırk dokuz, on beş bin iki yüz elli küfür filan. Ee, adam bunların hesabını tutuyor. Zaten artık şeye de alındı bu. Cumhurbaşkanlığına hakaret kapsamına da alındı. Ben bunu da hiç anlayabilmiş değilim. Türkiye'de üç yüz birinci madde vardı ya, devlet büyüklerine <laughs> hakaret filan diye. Şimdi e, şunu anlamıyorum. Mesela nasıl küfür ediyor bu insanlarsa? Mesela namussuz Süleyman Soylu dediğin zaman bu cümlede hakaret hangisi arkadaşlar? Süleyman Soylu. Namussuz değil. Yani bir adama baksan desen ki Süleyman Soylu gibi adamsın desen bu hakaret kapsamına alınabilecek bir şey. Süleyman Soylu diyorsun yani. Bu, bu bir hakaret. Ya ben de bunu anlayabilmiş değilim. Bir, bir biz bunu kendimiz demiyoruz adama namussuz diye mesela. Adam kendi kendine namussuz dedi. Şunu yapmazsam namussuzdum dedi. Namussuz namussuz dolaşıyor işte. Ee, sonra mesela demiş Recep Tayyip Erdoğan siyaseti bıraktığı andan itibaren <laughs> siyaset yapmam demiş. Tabii siyaseten daha iyi bir tokmakçı bulsan bugün, bugün bırakırsın. Yani bugün onun zayıfladığını görsen bugün bırakırsın ve zaten ben de onu hiç tasvip etmiyordum falan dersin. E bir zamanlar işte şimdi, şimdi söyledik. Yani bunlardan hesap sormazsam namussuzdum diyorsun. Senin neyine güveneceğiz de biz bu söylediğine inanacağız yani. Gevşek gevşek konuşuyorsun. Baktın tabii belli bir yerden sonra namussuzluk ağır bastı. Bu daha iyiymiş falan dedin. Böyle gidiyorsun. Biz demiyoruz yani. Vallahi bak tekrar ediyorum, biz adama bir şey dediğimiz yok. Adam kendi kendine namussuzum dedi. Demiş ondan sonra kayyum rektör atadınız demek faşist bir yaklaşım diye bir şey söylemiş. Ha yani rektör olarak kayyum atamak çok demokratik bir yaklaşım değil mi? Dallama ya. Sen sanki karşımda harbiden Gestapo şefi ya. Harbiden Gestapo şefi. Yaptıkları hukuksuzluklara sanki bir hukuk gibi anlatıyor adam. Ondan sonra şu meşhur işte söylediği şey, işte on beş Temmuz'u FETÖ yaptı mı zannediyorsunuz bilmem ne filan. Aklından ne geçti bilmiyoruz. Artık adamlar o kadar yalan, o kadar dolan söylüyorlar ki belli bir yerden sonra arkadaşlar adamlar da fire vermeye başlıyor. Faylar, çatlaklar oluşuyor söylemlerinde, argümanlarında. E sürekli yalan söyleyebilmek de zor bir şey. E şimdi bir FETÖ diyorsunuz, FETÖ diye bir terör örgütü uydurdunuz, insanları suçladınız, çoluk çocuk bunları hapse attınız, gazeteciler şunlar bunlar.
Buna rağmen demek ki kimse de çıkıp şey demiyor yani Türkiye'de. Bunun hani ülkenin yankılanması lazımdı. Demek ki o insanları suçsuz yere içeriye attınız, çıkartmanız lazım filan demesi lazımdı. Kimse bunu demediği gibi işte bir iki tane C H P'den şuradan buradan kıçı kırık adam da çıkmış şey demiş. E, FETÖ ile işte bunlar mı mücadele edecek demiş. Ya böyle bir muhalefet şey ya, rahmet ya. Ya böyle bir diktatöre böyle bir muhalefet. Yani çıkıp adam şunu diyeceğine işte ya bu insanlar o zaman boşu boşuna hapiste. Bunları boşu boşuna hapise yıllardır attınız diyeceğine FETÖ'yle böyle mi mücadele ediyorlar ya filan diyor adam, kafaya bak. İşte dediği şey on beş Temmuz'u FETÖ e, yapmadı bilmem ne filan diyor. Daha önce de Binali Yıldırım zaten öyle bir şey demişti, hiç sevmediğim bir proje filan. Yani ne söylerlerse söylesinler bir yerde böyle bir fire oluyor arkadaşlar. Sonra ne demiş? Bu söylediğini, bu söylediğini Gaz Odası T V diye bir yayın organı gibi bir şey var biliyorsunuz. Ee, kripto A K P'li. Ya bunlar kripto Ergenekoncu <laughs> ya Gaz Odası T V kripto A K P'li bilmiyorum. Böyle ulusalcı ulusalcı bir garip bir ayağı var biliyorsunuz bu Oda T V'nin. Kendine şey edinmiş bunu, ödev edinmiş, dert edinmiş, misyon edinmiş, gitmiş. Ee, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gündeme ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. on beş Temmuz'u sadece FETÖ mü yaptı demiş güya. Lan bizde de kulak var yani. Duyuyoruz değil mi? on beş Temmuz'u sadece FETÖ mü yaptı demedi orada. on beş Temmuz'u FETÖ mü yaptı dedi. Yani bunu duymayacak kadar sağır mıyız? Bu da gitmiş onu savunuyor. Yani onu bunlar böyle şey işte şey gibi Perinçek gibi düşünün yani. Perinçek de sanki bunların karşısında gibi değil gibi filan. Ama birbirlerini destekleyen işte adamlar. Ee, Soylu'dan öğrencilere ne demiş? Ezanlı e, polis müdahalesine ezanlı terörlü Kabe'li savunma diye. Şimdi bu konu tabii çok konuşuldu da bir öncekinde de söyledik de bir tane kızcağızı öğrenci kaç yaşında olabilir? yirmi yirmi bir yaşında çocuk ya. Yani çocuk derken bunu bir takdir sözü olarak söylüyorum. Yani daha tecrübesizler, gençler e, ve hayatlarının baharındalar. Bir umutları var bu insanların, bu çocukların, değil mi? Lan bu çocuğu senin polisin dövüyor ya. Arkadan da ezan okunuyor. Yani ezan eşliğinde dövüyor adamlar. Sonra da gidiyorlar kutsaldan bilmem neden bahsediyorlar. Ee, Boğaziçi'nde gözaltına alınanların yetmiş dokuzu D H K P C'li, T K P M L dahil olmak üzere terör örgütü üyesi demiş Gestapo şefi.
Ee, bir iki üç ay önce bu sayaç memuru ne demişti? İçişleri Bakanı Soylu yurt içinde beş yüzün çok az üzerinde terörist kaldı. Ya beş yüz dokuz beş yüz sekiz civarı filan. Ee, bu yakaladıklarının üzerinde galiba böyle şey çıkıyor, kimlik kartı çıkıyor, terör üyeliği kartı. M L K P terör üyesi, e, D H K P C terör üyesi, hemen anlıyorlar bunu. Yani o işte iki ay önce beş yüzün çok az üzerinde kalmış demiş ya, şimdi yetmiş dokuzunu işte yakalamışlar. Demek ki dört yüz yirmi küsür kaldı şimdi artık Türkiye'de e, terörist sayısı. T R T Haber'de bir haber, Bozacı'nın şahidi şıracıdır. Boğaziçi Üniversitesi'nde bir Şubat'taki izinsiz gösterilerde gözaltına alınan yüz sekiz şüpheliden yalnızca yedisinin Boğaziçi Üniversitesi o öğrencisi olduğu anlaşıldı diye. E, doğru mudur? Bir havuz gazetesi bir şey söylüyorsa sana onun hep tam tersini anlayacaksın. Şu soruyu sormak lazım. O çocukları döven polislerin yüzde kaçı gerçekten polisti? Bence polis kıyafeti giymiş sizin çete üyeleriniz. Biz öyle görüyoruz. Yani insan bir kendi ülkesinin vatandaşına bir polis öyle saldırmaz. Nasıl motive ediyorsunuz onları? Bunlar vatan haini, pislik insanlar falan. Böyle mi motive ediyor? Nasıl, nasıl bu kadar şiddet uygulayabiliyorsunuz? Tabii şiddet demişken geçen de söylemiş miydim bilmiyorum. İşte ümmetinin lideri bu Fahrettin Altun bilmem ne. İşte Paris'te, Hollanda'da işte polis şiddeti nasıl vuruyorlar, nasıl dövüyorlar falan diyordu hatırlarsanız. Ee, kendi polisinin de polis olmadığını bildiği için galiba öyle konuşuyor. Yani o polislerin polis olarak nasıl öyle sert girmesini anlayamıyor. Ya bizimkiler girer. Bizimkiler zaten polis değil, çete elemanı. Ee, bu şunu da sormak lazım. T R T haberine tekrar dönüyorum. İşte yüz sekiz şüpheliden yalnızca yedisi Boğaziçi Üniversitesi öğrencisiymiş diyor. Yani bu işte bu döven adamların yüzde kaçı polis? Ee, bu İstanbul Üniversitesi e, önünde organize ettiğiniz, tekbir getirttirdiğiniz bu e, adamların yüzde kaçı İstanbul Üniversitesi'nde gerçekten öğrenci? Biz bunları da merak ediyoruz. Evet, Boğaziçi Üniversitesi'nde bir öğrenci arkadaşlar şunu demiş: polis açılan başörtümü örtmeme izin vermedi diye. Bu yine iyi polise denk gelmiş. Bundan altı sekiz ay, bir sene önce hatırlamıyorum. Başörtülü bir kız protesto gösterisi yapıyordu. Polis araca atarken, götürürken değil, araca atıyordu resmen kızı. Ve ciddi manada da bir eliyle tacizde bulunmuştu kameralar önünde. Gerçi bu görüntüleri göstersen adamlara yok o işte düşecekti tutmuştu filan diye bir gerekçe uydururlar. Onlar da laf çok.
Şimdi bu başörtülü öğrenci, işte bir başörtülü öğrenci Müslüman olması birisinin vesaire, bu, bunlar A K P'lilere has bir şey. Yani A K P'li olmadığın sürece başörtülü olsan, Müslüman bir kimliğin olsa, işte ibadetlerini yerine getiren bir insan da olsan insan olmuyorsun. Bunlar İslam'ın şartları, beş İslam'ın şartı var beş tane, bir altıncıyı eklediler veya imanın şartları altı tane, bir yedinciyi eklediler bunlar. A K P'li olmak. O şartı yerine getirmediğin zaman o dinden olmuyorsun. Dolayısıyla bunlar İslam dinini bu şekilde tahrif etmiş oldular ve kendi dinlerini yarattılar. Tayyibizm dini. İşte zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek işte İslam'ın şartları. Bir de altıncısı A K P'li olmak bunlarda. Evet, Türkiye'de liyakatsızlığın ne kadar öne çıkan bir kriter olduğunu biliyoruz. Hep burada da konuşuyoruz zaten. İşte A K P döneminde işe girecek bir adam C V'sinde ne kadar liyakatsızsa işe o kadar layık oluyor biliyorsunuz. Polisinden bekçisine, bekçisinden işte milletvekiline, bürokratına kadar hepsinde böyle. Bu polisleri de özellikle e, şey yapıyoruz, bahsediyoruz zaten. Hadi polisin e, halkla olan ilişkilerinde bir formasyon eksikliği olduğunu, formasyon eksikliğini geçtim. Özellikle işte nasıl dövüleceğine dair formasyon verildiğini görüyoruz burada. Bunun yanında artık o kadar liyakatsızlar ki, yani ama o kadar, o kadar iş bilmeyen adamlar geliyor ki kurumların başına, kurumlarda çalışanlar. Ee, bu şey olaylarında işte Boğaziçi'li üniversiteli öğrencilerin arasında karışmış sivil polis var. Polisler bir adamı tutuklamaya çalışıyorlar. Adam da ben polisim ya bırakın diye bağırıyor. O görüntüyü eğer telif olmazsa şimdi koyalım. Ee, deneyeceğiz yani. <laughs> Olursa bir seyredin arkadaşlar. Polis polisi tutuklamaya çalışıyor filan. İşte A K P Türkiye'si. Ee, Selvi Boylum al yazmalım. Erdoğan'ın kafasında M H P'siz bir süreç yok. Erdoğan'ın kafasında bir şey yok zaten. Yani süreç <laughs> yoktu, bir şey yok. Boş, boş bir kafa var adamda. M H P'siz tabii yani her sarayın e, önünde bir kulübe. Kulübenin içinde de bir bekçi köpeği lazım. Saray büyük sonuçta. Melih Bulu istifayı asla düşünmüyorum demiş. <laughs> Yüzsüz. Düşünebilsen insan olurdun zaten. Düşünemediğin için bu haldesin. O kadar istenmediğin bir yerde durmak için ayak diretiyorsun. Nasıl bir bağlılıktır bu ya?
Ee, sonra gitmiş Melih Bulu şey demiş bir de. Bana dokunmak devlete dokunmaktır. Polis gelmeseydi beni rehin alabilirlerdi demiş. Bana dokunmak devlete dokunmaktır. Benim çıktığım televizyonları yere koy- koymak günahtır. Öyle şeyler söylüyorlardı biliyorsunuz. Devlet kisvesi altında kendilerine bir mukaddesat böyle devşiriyorlar bu adamlar. E, polis gelmeseydi beni rehin alabilirlerdi. Ulan sen öğrencilerin içine çıktığında o çocuklar e, kötü niyetli olsaydı sana orada zarar verirlerdi. Çocuğun birisi de çıktı dedi. Yani biz kötü niyetli olsak size burada bir şey yapıyor muyuz? Dokunuyor muyuz size? Diye bir çocuğun bir tanesi de konuşmuştu hatırlayın. E, polis gelmeseydi beni rehin alabilirlerdi. Ulan çocuklar seni rehin alıp ne yapsınlar? Seni verseler yerine mandal bile alamazlar lan. Ümmetinin lideri her şeyin, her çıbanın başı. Boş durur mu? Durmaz. Gitmiş konuşuyor. Siz öğrenci misiniz? Terörist mi? Bu ülkede artık bir gezi olayı yaşanmayacak. Cudi'yi, Gabar'ı teröristlere nasıl mezar ettiysek bundan sonra da her yerde buna devam edeceğiz. L G B T yok öyle bir şey. Bu ülke millidir, manevidir. Erdoğan'dan Boğaziçi protestoları yorumu demiş. Cudi Gabar diyor. Demek ki Boğaziçi'ni de bombalayacak. Bu aralar çok tepe ya, biraz düzleyip arsa açılsın. <laughs> Mehmet Cengiz'e verip oranın dahına koysun, onu istiyor galiba. Benzetmeye bak, tırrağın benzetmesi. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Dengesiz. Cudi Gabar'la Boğaziçi Üniversiteli öğrencileri sen ne kıyaslıyorsun? Ya adam işte içinde bir haset var, diploması falan yok. Okumuş herkese, okuyan herkese, ilim gören herkese karşı bir nefreti var adamın içerisinde. Evet, şu haber arada kalmasın. Çok alakalı değil ama bu biliyorsunuz ümmetin lideri bir önceki Sesli Gazete'de de yapmıştık. Şey diyordu ya işte Covid konusunda, aşı geliştirme konusunda mı ne? Dünya sıralamasında ilk üçteyiz falan gibi saçma salak şeyler söylüyordu. I M F kaynaklarından işte açıklanan bir rapor var. Fiscal Monitor Database diye. Burada Türkiye milli gelirinin yüzde iki buçuk ve daha aşağısında kendi vatandaşına yardım ederek vatandaşına en az yardım yapan ülkeler kategorisindeymiş. Yani düşün artık bu ülke işte aman ne hikmetse aşı geliştirme konusunda dünyada ilk üç ülke arasında. Tabii yüzde iki buçuktan fazla yardım etmek yerine vatandaşına o parayı aşı geliştirmeye harcıyor da olabilir. Emniyet güçleri Boğaziçi öğrencilerinin ardından Çin Büyükelçiliği önünde eylem yapan Uygur Türklerine de müdahalede bulundu. Geçtiğimiz gün İstanbul Üniversitesi önünde eylem yapan radikal İslamcı gruba ise herhangi bir müdahalede bulunulmamıştı. Ulan adamlar printer'dan çıkartmış, yazıcıdan e, afişlerle protesto ediyorlar. Bir şey yapmıyorlar. Saldırganlık yok, şiddet yok, bir şey yok. Lan bırak adam iki saat konuşsun. Ondan sonra gidecek zaten. Niye müdahale ediyorsun? Niye bu kadar e, şeysin, katlanamıyorsun buna, tahammül edemiyorsun? Nedir bu tahammülsüzlük? Geçen işte şey diyordu ya e, Çavuşesku, işte Çinli meslektaşıyla mı ne bir yerde konuşuyor. İşte Çin'in güvenliği bizim güvenliğimizdir. Çin aleyhine yapılacak hiçbir şeye müsaade etmeyiz falan diye. Ya bu kadar Çin'in yörüngesine girebilecek nasıl bir adilik yapmış olabilirsiniz? Aklıma tarih kitaplarında ilkokulda, ortaokulda vardı. İşte Göktürklerin yıkılma sebepleri, işte bazı Göktürk prenslerinin Çinlilerle işte e, şey, şey yapmaları, işte birlikte olmaları falan gibi şeyler söylüyorlardı. İnşallah bu da sizin yıkılışınızın sebebi olur. Ulaştırma Bakanı Kara İsmailoğlu'ndan Twitter'a. Twitter şeyin Gestapo şefinin bir tweetini nefret suçundan dolayı engellemiş mi, ne olmuş? Onlar kim oluyor İçişleri Bakanı'nın tweetini engelleyecek cesareti nerede buluyorlar filan demiş Kara İsmailoğlu. Ya bunları siktir etsen, uzay vatanda neler oluyor, sen bize onlardan bahset. Bu senin konun değil. Fahrettin Husband demiş ki vaka sayısının yeniden artışa geçmesi daha fazla dikkatli davranmamızı gerektirmektedir. Ee, hareketliliği artıracak bir araya gelmeleri, toplanmaları sağlayacak her türlü ortamdan uzak duralım. Kapalı ve kalabalık yerlerden özellikle kaçınalım. Yani eğer Boğaziçi üniversiteler, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri gösteri yapmak istiyorsa bir araya gelmesinler. Şimdi gösterinin falan zamanı değil. Ama kongre yapmak istiyorlarsa mesela A K P kongresi falan bir araya gelebilirler. Onlarda bir sorun yok. Biz anladık ne demek istediğini. Sen o saraydaki tanrına söyle bakalım ne diyecek? Ya kongreleri falan yapmayalım de bakalım ne olacak? Bu arada tabii şey A K P kongresi falan demişken arkadaşlar, A K P kongresinde dün korkunç bir olay yaşandı. Yani du- duymuşsunuzdur, duymamanız imkansız. Ee, konuşurken orada herkes işte ayağa kalkmış. Bir tanesi sinirli kaflı, e, ne söylediğini de bil, yani muhtemelen mikrofonun açıkta kaldığını bilmiyor ama işte liyakatsızlık dedik ya, her yerde olduğu gibi kendi işlerinde de liyakatsızlık. Lan ben kırk bir kırk iki yaşındayım. Bu zamana kadar o kadar siyasi gördük geçirdik değil mi? Süleyman Demirel'ler, şunlar bunlar. Ya bunlar da böyle şeyler olmazdı yani. Hani bir gaf yaparsın da konuşulur geçersin böyle. Bu artık demin diyordu ya ümmetinin lideri milli ve manevi L G B T diye bir şey yok filan diyordum. Bunların milli manevisi bu adam çıktı iki kere bir de diyor o, o kelimeyi. Ee, ya bilmem ne koyayım ya böyle iş olur mu filan diyor. Millet tabii eyvah eyvah filan yapıyor orada. Çünkü asıl hına koyan kim? Ümmetinin lideri yani, onun koyduğu yerde sen kimsin koyuyorsun ya? İki kere koyuyor. Adam <laughs> iki kere koyuyor. Arkada da amigo var bir tane, tribünleri neşelendiren. E, dik dur eğilme bilmem ne seninle filan. Tabii koymak için dikilmesi lazım onun yani. <laughs> Dik olmayınca koyamıyorlar. E, zamanlaması manidar. Ondan sonra ikinci kez söylüyor, <laughs> ikinci kez arkadan ümmetinin liderini oradan şeyler filan.
Tezahüratlar falan yapılıyor. Ee, sürekli bir koyma telaşı var tabii A K P'de. Öyle bir telaş var arkadaşlar. Ee, sonra da çıkarlar, yok Nusret'in çükü gözükmüş bilmem ne olmuş. Lan gözükse ne olacak siz yani kaçta kaç şeyini yapıyorsunuz. Ee, bu ama daha sonradan gazeteciler bulmuş arkadaşlar kimin yaptığını bunu. Ee, Mehmet Cengiz adlı bir vatandaş yapmış. Yani açıklamasında da yani elimde değil yani bu benim için bir hayat stili. Ee, koymadan yapamıyorum diye de açıklamalarda bulunmuş. Mehmet Cengiz'miş o. Sonra e, şunu da yapalım bitsin. Aleyna Çakır'dan alınan örnekler Ümitcan Uygun'un D N A'sı ile uyumlu çıktı. Şu adam işte görüyorsunuz. <laughs> Yani nerede it berduş var hepsi sarayın fışfışı ya A K P'li, onlarla fotoğrafı var filan. Ee, bu şimdi serbest kalır. Bu it serbest kalır. Dışarıya çıkar, dışarıda da davulla zurnayla karşılarlar bunu. Vallahi bak ondan sonraki gelişmede sarayın fış fışı çıkar şey der. Ee, bizim dava arkadaşımızdır filan der. Öyle bir şey olur kesin. Arkadaşlar Sesli Gazetemiz bitsin. Ee, birkaç gün sonra görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum canım arkadaşlarım.